Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Mızraklı İlmihal dersimizden İftitah tekbirini imam ile beraber almanın fazileti. Ve dahi bir adem, bir insan yani iftitah tekbirini imam ile beraber alsa, namaza başlarken Allahu Ekber, imam peşinden hemen o tekbiri alsa, yani Sübhaneke'yi kesmeden evvel, okumadan bitmeden evvel imama o şekilde uyarsa, güz günlerinin ağaçların yaprağı rüzgar estikçe, güz günleri dediği sonbahar vaktinde ağaçların yaprağı rüzgar estikçe ne şekil dökülürse, nasıl patır patır dökülüyorsa, ol adamın günahları da öyle dökülse gerektir. Günahlar ondan dökülüyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaz kılarken bir kimse sabah namazında iftitah tekbirine yetişmedi. Tekbiri kaçırmış. Namazı değil, tekbiri ha. Vardı bir kul azat eyledi. Gitti bir köle azat etti. Gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme söyledi. Ya Resulallah, ben bugün iftitah tekbirine yetişemedim. Bir kul bir köle azat ettim. Acaba iftitah tekbirinin sevabına nail olabildim mi? Resulullah Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'e sormuş. Sen ne dersin bu iftitah tekbirinin hakkında diye buyurmuş. Ebubekir Sıddık radıyallahu anh buyurdu ki, Ya Resulallah, 40 deveye malik olsam, 40'ının da yükü cevahir olsa, mücevher olsa, cümlesini fukaraya tasadduk etsem, yine imam ile beraber alınan iftitah tekbirinin sevabına nail olamam. Gördün mü? 40 deve yükü altın mücevher. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, ya Ömer, sen ne dersin bu iftitah tekbiri hakkında diye ona sordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Ya Resulallah, Mekke ile Medine arası dolu devem olsa, yükü cevahir olsa, cümlesini fukaraya tasadduk etsem, yine imam ile beraber alınan iftitah tekbirinin sevabına nail olamam. Gördünüz mü? Ondan sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'a, ya Osman sen ne dersin bu iftitah tekbir hakkında buyurdu. Hazreti Osman radıyallahu anh şöyle dedi. Ya Resulallah, ben gecede 2 rekat namaz kılsam, her bir rekatta Kur'an-ı Azimüşşan'ı hatmeylesem, yine imam ile beraber alınan iftitah tekbirinin sevabına nail olamam dedi. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, ya Ali sen ne dersin bu iftitah tekbirine hakkında diyerek sordu. Hazreti Ali kerramallahu veçhehu radıyallahu anh şöyle dedi. Ya Resulallah, mağrib ile meşrik arası küffar ile dolu olsa, Rabbim bana kuvvet verse cümlesini kırıp katleylesem yine imam ile beraber alınan iftitah tekbirinin sevabına nail olamam. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri, ey benim ümmeti ve ashabım, 7 kat yerle 7 kat kökler arası kağıt olsa, yerler gökler kağıt olsa, deryalar, denizler mürekkep olsa ve bütün ağaçlar kalem olsa ve cümle melaikeler kitap olsa, katip olsa yazsalar, kıyamete kadar da yazsalar, yine imam ile beraber alınan iftitah tekbirinin sevabını yazamazlar buyurdu. Ya şimdi böyle. Bu kadar çok mu? Herhalde Allah-u Teala'nın vereceğinin sonu olmaz. Sen bu mükafatı umarak devam edersen Cenab-ı Hak bu işi sana kolay eder. Amel defterine bunları kaydeder. Tabi bu işi devamlı yapmak lazım. İftitah tekbiri alındığı zaman kimisi telefonla uğraşıyor, kimisi lambalarla uğraşıyor, kimisi halıyla uğraşıyor, şunla bununla uğraşıyor. Her şey kâmet olduğu anda her şey bitecek. Hemen namaz hazırlanmanın çaresine bakacaksın. Tekbiri yani İmam Sübhaneke'yi bitirmeden almak lazım. Fatiha okurken alırsan o yetişmemiş olur diyorlar. Ya. Meleklerin miktarı. Eğer Allah Azimuşşan'ın yarattığı melekler bu kadar mıdır dersen, Resulullah Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığı gece cenneti ve cehennemi ve Beyt-i Mamur'u, Kabe'nin gökyüzündeki numunesi olan Beytullah'ın nurani şekli yani Beyt-i Mamur, orayı seyran ettikte bakıp gördü. Beyt-i Mamur'u melaike tavaf edip giderlerdi. Tavaf edip gidiyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya karındaşın Cebrail, Bu beyti mamuru tavaf edip giden melaike geri dönmüyor. Onlar nereye giderler? Tavaf edip gidiyor. O vakit Cebrail Aleyhisselam şöyle dedi. Ya Habibullah, ya Habiballah. Ben halk olduğum günden bugüne gelinceye kadar bu beyt-i mamuru tavaf edip giden melaike geri döndüğünü görmedim. Kaç bin sene, kaç belki de milyon sene evvel yaratılmış değil mi Cebrail Aleyhisselam? Bir kere tavaf idene kıyamete kadar bir dahi nöbet gelmez, sıra gelmez. Görüyor musunuz? O kadar artık sayıyı Allah bilir. Namazda yapılan şeylerin karşılığı. Evet. Dahi bir adam namazda Euzu Besmele okudukta Euzubillahimineşşeytanirracim dediği zaman, namazın başladığı zaman Allah Azimüşşan o kula bedeninde olan kıllar sayısınca sevap verir. Fatiha-i Şerife okudukta Allah-u Teala Hazretleri ol kula kabul olunmuş hac sevap verir. Rükûa vardıkta Allah Azimüşşan ol kula nice bin altın sadaka etmiş sevap verir. Ve rükûda sünnet üzere 3 kere tesbih ettikte sonra bel azim dediği zaman ol kula Allah-u Teala Azimüşşan Hazretleri gökten inen 104 kitabı okumuş kadar sevap verir. Allah Allah. Semiyallahu limen hamideh deyip doğrulduğu zaman ol kulu Allah Azimüşşan rahmet deryasına gark eder. Secdeye vardıkta ol kula Allah Azimüşşan insanlar ve cinler adedince sevap verir. Secdede sünnet üzere 3 kere tesbih yani sonra bel ala dedikte ol kula Allah Azimüşşan'ın fazileti çoktur. Ama birkaçını beyan etmişler. Evvelki fazileti arş ve kürsi ağırlığı kadar sevap verse gerektir. İkinci fazileti Allah Azimüşşan'ın ol kulu mağfiret etse gerektir. Üçüncü fazileti ol kul öldükte Mikail Aleyhisselam ol kulun kabrini günde bir kere ziyaret etse gerektir. Ta kıyamete kadar böyle ziyarete gelmiş Mikail Aleyhisselam. Dördüncü fazileti kıyamet gününde Mikail Aleyhisselam ol kulu mübarek kanadı üzerine alıp şefaat edip cenneti alaya götürse gerektir. Cenab-ı Hak bize bunları nasip etsin inşallah. Kayde-i ahireye oturduktan son oturuşta Allah Azimüşşan ol kula fukara sabirin sevabı verir. Sabreden fakirlerin sevabı verir. Fukara sabirin sevabı agniya şakirinden 500 yıl evvel cennete girse gerektir. Bak, agniya şakirin, yani şükreden zenginlerden daha 500 sene evvel sabreden fakirler cennete giriyor. Çünkü zenginin hesabı var. Agniya şakirin anı görüp Ne olaydı biz dünyada iken fukara sabirinden olaydık deyu temenni etsekler gerektir. İki yanına selam verdikte namazda ol kula Allah Azimüşşan cennetin 8 kapısı açıldı ya mümin, herhangisinden girer isen gir deyu hitap etse gerektir. Ya Mevla bu hitapları bize nasip etsin inşallah. Cennetin miftahı, 8 cennetin 8 kapısı vardır. 8 de miftahı anahtarı vardır. Evvelki 5 vakit namaz kılan müminlerin imanıdır. Ya. İkincisi Besmele-i Şerife'dir. Altısı dahi Fatiha-i Şerife'nin içinde dahildir. 8 demek ki. 8 cennetin 8 kapısı var, 8 anahtarı var. Birisi iman, namaz kılanların imanı. İkincisi Besmele-i Şerif. Diğerleri 6 tanesi de Fatiha-i Şerif'in içinde gizli. Cennetin vasfı. 8 cennetin evvelkisi Dar-ı Celal. Celal yurdu, azamet. İkincisi Dar-ı Karar, karar yerleşme yurdu. Üçüncüsü Dar-ı Selam, selam, selamet yurdu. Dördüncüsü Cennetül Huld, huld ebediyet yurdu. Beşinci Cennetül Me'va, me'va barınak, barınılan yer. Altıncısı Cennetül Adın, Adın cenneti. Yedincisi Cennetül Firdevs. Sekizincisi Cennetül Naim. Evet. Dar-ı Celal beyaz nurdandır. Dar-ı Karar kırmızı yakuttandır. Dar-ı Selam yeşil zebercettendir. Cennetül Huld mercandandır. Cennetül Me'va gümüştendir. Cennetül Adin altındandır. Cennetül Firdevs hem altından hem gümüştendir. Cennetül Naim kırmızı yakuttandır. Allah Allah. Cennette giren müminler ebedi andan onda kalırlar. Hiç çıkmazlar. Anda olan huriler hayızdan ve nifastan ve yaramaz huluk ahlaktan beridirler. Ve ne türlü taam ve şarap içecek isterlerse hazır önlerine gelir. Evet. Evet. Pişirme, yani pişirmek ve kotarma, yani tabaklara koyalım, dağıtalım, böyle bir sıkıntı yok. Hazır gelir. Başları üzerinde kuşlar uçar. Müminler, evet.
Gönüllerinde köşklerinde, evet, müminler köşklerinde oturur iken, Osmanlıca'yı okumaya okumaya işte tökezliyoruz. Köşklerinde otururken bunları görür uçan kuşlar. Eğer sen dünyada iken bana böyle yakın gelsen ben seni kebap ederdim deyip kalbine geldiği anda nurdan tabak içinde henüz pişmiş iken gelip henüz pişmiş olarak önüne gelip tutup tütüp durur. Buram buram tutar. Anı yemeye başlar. Kemiklerini bir yere yığar. Kalbine gelir ki şimdi bu yine kuş olsaydı deyip kalbine geldiği andan evvelki gibi kuş olup uçup gider. Gördün mü? Orada bak tasarruf var ha. Düşündüğün oluyor. Burada düşündüğün olmuyor. Burada tasarruf ehli değiliz. Tabi Evliya Allah'tan tasarruf ehli olan var ama biz burada tasarruf ehli değiliz. Burada tekellüf, yani nefsimize mükellefiyet, sorumluluk verilmiş. Bunları yapacağız. Çalışmakla mecburuz yani. Çalışmamızın karşılığını bulacağız. Orada ise tekellüfsüz tasarruf var. Dilediğin olacak. Ve dahi cennetin toprağı miskten, binasının bir kerpiçi tuğlası yani gümüşten, bir kerpiçi bir tuğlası da altından. Cennet ehlinin her birine 100 er kuvveti verilir. 100 erkek kuvveti verilir. Ehli cennetin en ednası, en düşük derecesinde olan 70 huri alır ve iki de dünya hatunu verilse gerektir. Her birine cima ettikte lezzeti 70 yıl baki kalsa gerektir. Daima bakire bulunsa gerektir. Onların bakiresi bozulmuyor. Ve dahi cennette 4 ırmak akar. Başı birdir, ayağı başka başkadır. Dalları yani ayrılıyor. Her birinin lezzeti birbirine uymaz. Farklı farklı. Anın birisi safi su, saf su. Birisi halis süt. Birisi cennet şarabı ve birisi de safi baldır. Dahi cennette yüksek köşkler vardır. Eğilip mümin ana biner. Eğildiği zaman eğiliyor, Müslüman biniyor. Nereye isterse götürür. Bunun dünyada misli devedir. Evet, deve çöküyor, biniyorsun götürüyor. Dahi cennette Tuba ağacı vardır. Kökü yukarıda, budakları, dalları aşağıda Allah Allah. Onun dünyada misali ay ve güneş. Allah Allah. Yani cennet ehli yer içer, tebevvül, tevaggüt etmezler. Yer içer ama halaya ufak büyük hacet için çıkmazlar. Allah-u Teala cennette mümin kullarına hitap edip, kullarım benden dahi ne istersiniz vereyim, zevk ve safada olun diye nida eder. Kullar da ya Rabbi bizi cehennemden azat eyledin, kurtardın ve cennetine idhal edip girdirip bu kadar huri ve gılman ve vildan verdin, hizmetçiler verdin. Akla gelmedik ve gözle görmedik ve kulakla işitilmedik bu kadar nimetler verdin. Dahi bir şey istemeye haya ederiz derler. Rabbül Alemin yine hitap ederek kullarım sizin benden bunlardan başka isteyeceğiniz var deyince kullar dahi ya Rabbi bizler dahi istemeye yüzümüz yoktur ve hem ne isteyeceğimizi bilmeziz dedikçe Rabbül Alemin buyurur ki kullarım size dünyada bir mesele iktiza edince ne yapardınız? Onlar dahi ulemaya varırdık. O meseleyi öğrenip müşkilimizi hal ederdik. Deyince Hak Teala Hazretleri imdi öyle ise sizler ulemaya danışınız, haber alınız, ne haber verirler ise size vereyim deyip buyurur. Ulema da ya ey insanlar sizler Cemalullah'ı unuttunuz mu? Dünyadayken dediğiniz ki Rabbimiz cennette mekandan münezzeh olduğu halde cemalini bize gösterse gerek diye arzu ederdiniz. Anı isteyin. Oraya varınca nimet görünce unutuyor tabi insanlar. Öyle deyince onlar dahi rü'yetullah'ı, cemalullah'ı istediklerinde Allah Azimüşşan mekandan münezzeh olduğu halde cemali bakemalini gösterse gerektir. Tam nokta o işte arkadaşlar. Cenab-ı Hak cümlemizi kavuştursun Efendi Hazretlerimiz beraber, sevdiklerimizi beraber. Hak Teala'nın cemali pakini gördükte nice bin yıl hayran olsalar gerektir. Dahi cennette kişi köşkünde otururken etrafında pencereler Önlerinde meyveler vardır. Kullar anı gördükte uzanayım, ol dalı çekeyim, meyveyi koparayım, yiyeyim diye hatırına geldikte oturduğu yerden kalkmaya ve dalı koparmaya hacet kalmaz. Hemen oturduğu yere dal kendine gelir, uzanır, meyveyi koparır, ağzına koyar, çiğneyip dahi lezzeti boğazına gitmeden kopardığı yerde bir dahi biter. Yani aldığı yerde noksan olmaz, hemen orada bir meyve daha biter. Ağzına koyduğundan olgun ve leziz, daha lezzetli, daha olgun şekilde olan orada biter. Böylece Rabbül İzzet bu bir tursa gerektir. Onun yerine Cenab-ı Hak yenisini bitiriyor. Bu sefer ne oluyor? Onu da yiyin. Çünkü daha lezzetli ya. Mesela bir şey içtiğin zaman daha lezzetlisi ona sunuluyor. Onu da içeyim. Böylece ne oluyor? Lezzet artıyor. Doymak yok. Doymak için değil yani. Aç değil ki doysun. Susuz değil ki içsin. O çünkü mahşer yerinde bunlar yedirildi, içirildi. Ya cennet şarabı olan nedir? İşte Kevser şarabı içirildi onlara. Ve balık havyar yedirildi. Mahşer yerinde bu müminler yedirildi, içirildi, giydirildi. Onlar şimdi cennette artık ziyade nimetlerle lezzetlenecektir. Cenab-ı Hak inşallah nimetleri ve nimet sahibinin cemalini cümlemize nasip eylesin ebedi hayatını inşallah. Sevdiklerimizle beraber, meşayihimizle beraber, ashab-ı kiramın arasında Efendimiz Aleyhisselam'ın sancı altında buluştursun. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ya.